Bugün sizlerle birlikte çadırda kalma serisinin diğer bölümüne geçtik. Evet. Bu sefer çadırı daha da büyüttük. Evet, bir saniye bekleyin. Diğer çadırda kalma serisinde Aras kafasını vurmuştu. Hemen kamerayı alıp kafasını vurduğu kısmı geçeceğim. Yani göstereceğim. Evet, diğer dört saat kalmada Aras'ın kafasını vurduğu yer bu sivri şey köşesiydi. Burada da kitaplar falan var. Burada ışıklı Tesla'mız var. Altın var. Burada telefondan aydınlatmam var. Burada çadırım var. Normal çadır böyle oluyor ya. Bakın. Normal çadırı şu üst ranza katından bir dakika şu merdivenden çıkıp göstereyim. Şu an led ışık bağlantımız var. Bakın şu üstten şöyle aşağı doğru gidiyor ya. Ama şuraya iki tane, bir buraya bir de şuraya sandalye koydum. Onun üstüne örtü attım oraya. Arkasına attım. Böyle daha geniş bir çadır oldu. Bir de işimiz şurada bağlı. Isınmış mı bakalım. Isınmışsa tamam bir. Isınmış birazcık. Video öncesi birazcık dinlendi. Neyse artık videomuza geçelim. Şöyle. Şunu şöyle koyalım. Tamam. O da burada yatma şeylerimiz var. Burada da yorganımız falan. Haberiniz olsun, şurada gizli bölümümüz var. Arkadaşlar. Şurada da bir gizli var. Böyle gidiyor ya çadır. Şu alayım. Böyle gidiyor ya çadır. Normalde böyle. Burada iki sandalye var. Burada da gizli çıkış tünelimiz var. Buradan şöyle çıkacağız işte. Buradan da böyle çıkılıyor. Durun göstereyim. Hemen kamera kapandı ama. Bakın çadır böyle. Üst giriş böyle. Alt girişte. Alt acil kaçış tünelimizde burada. Hatta acil kaçış tünelimizde bile gizli alanımız var. Burada da çadırımız var. Çok dar bir alan tabii.
Kafamız şu tahta falan, tahtalar falan vurursak. Zaten yorganımız var. Neyse biz çadırımıza geçelim. Çadır tanıtımı geçin. Bitti için. Artık gideriz. Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Ve artık çadırda yirmi dört saat kalma aklıma fikir geldi. Şu merdiveni ittirmemiz lazım.
Oo.
Neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Merdivenleri kapattığımıza göre artık yirmi dört saat çadırda kalma videomuz başlayabilir. Şöyle örtelim. İlk olarak şu çadırdan şöyle işte kutu oyunlarımız var. Onlar tek kişi oynayalım. Tombala oynayabiliriz. Bir dakika. Orada her misafirimiz gelebilir. Efe Bey kardeşim. Çadır burada çıkmış sayılmıyorum. Sandalyenin üstündeyim. Buradan kutu oyunlarına nasıl ulaşabilirsem ayağa kalktım ama çıkmayacağım. Hangilerini alsak? Tombala. O da en üstte ya, şansımı. Şuraya bassam bir şey olmaz herhalde. Şöyle koyayım. Bakın arkamda çadırın çatısı var. Burada dev dagcım bile var. Tombala. Atalım şöyle çadıra. Burada bunun yüz altmış sekizlisi var ben. Kameramızı bir gıdımcık inelim. Kameramızı da alalım. Çadırımızdan çıkmış sayılmıyoruz. Çünkü e, zaten şeydeyiz. Eğer ben önemli şeyi unuttum. Salonda benim şey neydi ya?
Neydi? Adını unuttum. Neyse gelin sizlerle birlikte şimdi tombala oynayalım. Şeyimiz hazır. Bir dakika. Şimdi nasıl yapalım? Öbür kısma geçelim. Tamam. Kedimiz burada. Kapıya siyah bilmem ne. Sayı alanımız burada. Ters gözüküyor ama. Böyle katlanan kitap gibi. Neyse. Şurada dursun yerde o da. Şimdi tombalanın en önemli kısmı kartlar. Baskıyı çıkaracağım. Kaç kişi oynuyor? Kilo e, iki. Neyse bir kişilik de oynanır herhalde. Yani iki yazıyor ama bakın. İki oyuncu yazıyor şurada. yirmi oyuncu yazıyor. Yok iki, iki ila yirmi oyuncu arası. Neyse şöyle kartlarımızı bakmayacağım. Kamerayla da gözüküyor kartlar. Yeşil kart çıktı. Antep fıstığı yeşili. Neyse şunları da lastikleyelim. Lan. Lan lan lan. Ya ben önemli şey uçuk unuttum yiyecek. Şimdi ben de e, şöyle tombalamızı koyalım şöyle. Kamera arkasına. Şöyle. dokuz dakika olmuş bile. Şöyle dokuz dakika kalmışız. En azından. Şimdi kaç numara? beş. Yok. beş nerede? Ha şurada. Bu arada şunları buraya koyuyorum.
Biraz daha uzaklaşayım kameradan, dibine girmeyeyim. Ben arkaya mı gitsem? Kaçtı? beş. Ee, beşimiz yok. Koyduk şuraya. Kartımız da şurada. Yeşil bir kart. seksen. Keşke seksen bir olsaydı. doksan. Aa, doksan var. İyi. Fena değil. elli bir. Bu arada yüzde yüz hilesizdir. elli bir yok. kırk. Kaç? kırk yedi. kırk sekiz ve kırk beş var. Yok. yetmiş yedi. yetmiş üç var. Veya yetmiş var. kırk üç. Yok. Çok şanssız ya. altmış bir. Yok. otuz dört yok. dokuz yok. on dokuz yok. yirmi sekiz var. altmış yok. elli var. altmış dokuz. altmış dokuz yok. altmış iki, altmış beş var. kırk. Şu ışığa dokunayım. kırk. kırk dokuz. kırk sekiz var. Veya kırk beş. kırk bir. Kocaeli numarası. yirmi yedi. Yok. elli yedi. Yok. kırk. kırk yok. elli, seksen, yetmiş yok. Zaten seksen çıktığı için bir var. kırk beş var. Şu an dört tane çıktı.
seksen altı yok. yirmi beş yok. yetmiş iki yok. yetmiş üç var. Veya yetmiş var. kırk dört yok. Lan ne oldu? Kartlar kayıyor. Düz bir zemin olmadı hiç. Kaç dakika? on üç dakika kalmışız gene. elli altı. Birazcık hızlanalım. Yok. yetmiş üç yok. Ha yok, yetmiş üç var. otuz sekiz yok. elli iki yok. Ben şunları koyalım. Bakmadım. elli üç yok. on sekiz yok. on altı yok. elli yok. Ay elli var. Gerçekten elli var. De yok diyorum ya. yirmi altı yok. yirmi dokuz yok. dokuz tane kaldı. elli sekiz yok. seksen sekiz yok. yirmi yok. kırk altı yok. Karton çıktı içine. yetmiş sekiz yok. on bir on bir yok. yetmiş dokuz yok. otuz dokuz var. Kart çok şanslıymış. altmış beş var. Bu kart şanssız demek suçtur. Suç ihbar. on yedi var. Şanssız deyince çıkıyor. Yani. Şanssız gerçekten. yetmiş beş. Bu sefer çıkmadı. Gerçekten şanssız bir kart. yetmiş çıktı. seksen üç yok.
yirmi bir var. Gerçekten şanssız bir kart ya. iki yok. sekiz yok. altmış üç yok. otuz bir yok. Ee, altmış altı yok. on iki yok. elli dört yok. altmış dört yok. on yok. seksen dört yok. otuz üç yok. elli dokuz yok. on beş yok. seksen yedi yok. dört var. Ya. on yedi dakikayı yani neredeyse on yedi buçuk dakikaya geliyor. Ben beş taş oynamayı biliyorum. Bir kısa beş taş mı? bir, iki, üç. Şunlar bir dursun. Gelin beş taş oynayalım. Olmadı, arkada dursun. Bakın. Havaya attık, hep bir tanesini aldık. Bir dakika, yakalayamadım. Bakın şöyle havaya atacaksınız, oynayana kadar aşağıdan bir tane alıp ikisini de havada tutacaksınız. Diğerlerini de ikisini atacaksınız, birini alacaksınız, üçünü atacaksınız, birini alacaksınız, dördünü atacaksınız, birini alacaksınız, bir, dördünü alacak, atacaksınız, beşini alacaksınız. Sonra da beşi böyle olunca dur. Şöyle olacak. Şöyle tutmamız lazım da benim daha iyi. Biraz açıldı sağ olsun. Kayboldu neredeyse benim. İki saniyecik kayıp dur.